Doping Hafıza'nın 14 yıllık tecrübesiyle sunulan yeni nesil yapay zeka ders koçu Dopi ile tanışın. Doping hafızalı öğrenciler anlamadıkları konuları ve zorlandıkları soruları yapay zeka ders koçuna sorabiliyor. Doping Hafıza, teknoloji dünyasındaki en son gelişmeleri hızla uygulamaya entegre ederek öğrencilerine anında sunuyor ve onları teknolojiyle iç içe bireyler olarak yetiştiriyor.
Dünyanın katmanları nelerdir Dopi?
Tıpkı gerçek bir öğretmen gibi öğrenciler yapay zeka ders koçu Dopi'ye sordukları sorulara sesli yanıt alabiliyor.
Harika. Seninle biraz daha zor bir örüntü sorusuna bakalım.
Yapay zeka ders koçu Dopi, öğrencilerin sadece akademik başarılarına değil, rehberlik ve kişisel gelişimlerine de katkı sağlıyor. Öğrencilere kişiselleştirilmiş yanıtlar sunarak güncel konular hakkında bilgilendiriyor ve eğitim süreçlerinin her aşamasında onlara destek oluyor.